Kentimiz için kafa yoran sivil toplum örgütlerimizden biri olan Bursa Platformu'nun dün sabah istişare toplantısı vardı. Merinospark'taki o toplantıda, şehrin bugün ana sorunlarının başında gelen depremsellik, kentsel dönüşüm ele alındı. Bursa Platform Derneği Başkanı İsmail Hakkı Kavurmacı'nın başkanlığında toplanan istişare kurulunda, Bursa'nın bugün için bir numaralı sorunlarından biri haline gelen depremsellik ve kentsel dönüşüm için özel bir çalıştay düzenlenmesi kararlaştırıldı. Aralarında mevcut ve eski oda başkanlarıyla Bursa'nın sorunları için çabalayan isimlerinin de bulunduğu toplantıda Başkan Kavurmacı derneğin çalışmaları hakkında kısa bir bilgilendirme yaptı. iki bin altı yılında kurulan platformun siyasi bir kaygısı bulunmadığını, tek ortak noktalarının Bursa olduğunun altını çizdi. Platformun Bursa'nın sorunlarına ilişkin sekiz ana başlık belirlediğini, depremsellik ve kentsel dönüşümün de bunların başında yer aldığını hatırlattı. Bursa için fayda üretebilmenin derdinde olduklarını anlatan Başkan Kavurmacı, platformun yeni dönemde daha geniş bir yelpazeye çalışacağını söyledi. Bu amaçla katılımcı sayısını artıracaklarını, belirledikleri ilk soruna ilişkin de önümüzdeki aylarda geniş katılımlı bir çalıştay düzenleneceğini vurguladı. Platformun eski başkanlarından Suat Gülçimen de, Marmara depreminin üzerinden geçen yirmi altı yılda ülke olarak yapılması gerekenlerin cüzi kısmı hariç, hepsini yapamadıklarını hatırlattı. Gülçimen, Bursa lobisinin eksikliğine de işaret etti. Bu nedenle kentin Ankara'dan alamadığı ve diğer kentlerin Bursa ölçeğinin çok altında olmalarına rağmen sahip oldukları hizmetlere dikkat çekti. Lobisi olan kentlerin bunların fazlasıyla verildiğini sözlerine ekledi. B T S O İnşaat Konseyi Başkanı Ali Tuğcu ise Marmara depreminin üzerinden çeyrek asır geçtiğini ve ülke olarak bunu iyi değerlendiremediklerini dile getirdi. Mimarlar Odası Bursa Şube Başkanı Şirin Rodopluz depremsellik ve kentsel dönüşümde yapılacaklar kadar yapılmayacaklarında konuşulması gerektiğini hatırlattı. Tuğcu, B T S O olarak kendilerinin de bu konulara ilişkin Şubat ayında bir çalıştay düşündüklerini açıkladı. Toplantıya katılan İMO temsilcisi ise kentin plan anayasası eksiğine dikkat çekti, bugün için Bursa'ya İstanbul tehdit iken yarın buna Ankara ve İzmir'in de eklenebileceğini vurguladı. Çevre mühendisi Mihrimah Kocabıyık ise iki bin yirmi yılında süresi dolan çevre düzeni planının üstünden dört yıl geçtiğini ve bu sürede yeni planın tamamlanamadığına işaret etti. dört yıllık süreyi uzun bulan Kocabıyık, bir yüz binlik planın acilen yürürlüğe girmesi gerektiğini hatırlattı. Toplantıda diğer konuşmacılar da kentin lobi eksiğine dikkat çektiler. Bunun için platformun daha etkin rol almasını istediler. Toplantıda şunu fark ettik. Gerçekten Bursa'nın yararına işler yapılması için kafa yoruluyor. Bu konuda her kesimden insan taşın altına elini sokmaya hazır. Bursa'nın eksiklerinin bu platform aracılığıyla Ankara'ya, siyaset ve bürokrasi kurumlarına iletilmesinde biz de yarar görüyoruz.
Biz de o toplantıda, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın İstanbul'daki çürük yapı stokunun yenilenmesi için başlatılan, yarısı sizden yarısı bizden, kampanyasına Bursa'nın da dahil edilerek, vatandaşın dönüşümü kendilerinin de yürütmesi gerektiğini hatırlattık. Platformun gündeme aldığı bu iki konu başlığının Bursa'da çok konuşulması ve acilen de bir şeyler yapılması gerektiğini düşünenlerdeniz. Giderek büyüyen festival. Şunu biliyoruz. Her kentin kendine özgü damak lezzetleri var. Her kent bunu önemsiyor. Ancak, tarihte saray mutfağının önemli bölümünü oluşturan Bursa'nın damak lezzetlerinin de diğer kentlerimizden eksik olmadığı bir gerçek. Bursa'da bugün başlayacak üçüncü Gastronomi Festivali için hazırlıklar tamamlandı. Merinospark'ta bu yıl daha geniş bir alana yayılan festivalin yine katılımcı rekoru kıracağına inananlardanız. Gastronomi Tır'ının on yedi ilçeyi dolaşıp, festival öncesi büyük bir ilgi çektiğini gördük. Şimdi, üç gün boyunca Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bu büyük etkinliğinin kentimizde ve ülkede yine ses getireceğine inanıyoruz. Merinospark'ın hemen her noktasında gerçekleşecek etkinliklere hemşerilerimiz yoğun ilgi göstereceklerdir. Bugün kortejle başlayacak ve değişik programlara sürecek festivalin her geçen yıl daha da büyüdüğünü görmek sevindirici. Kupada ilk tur tamam. Yeni sezona büyük umutlarla giren Bursaspor. Dün, komşu Bozüyük'te Ziraat Türkiye Kupası ilk turunda Vitraspor ile karşılaştı. Önceki hafta sezonun ilk maçında Düzcespor'u iki ila sıfır mağlup eden Bursaspor dün de kupa maçının ilk ayağında bir ila sıfır galip geldi ve bir üst tura yükseldi. Ev sahibi takımın baskılı oyununa karşı çok etkili olamayan Bursaspor ilk yarıda frikikten kazandığı golle üst tura çıkmayı başardı. Bursaspor, Reun kupa maçındaki performansının göz doldurmadığını ama üst tura çıkmayı başardığını gördük. Umarız Bursaspor lig maçlarında daha iyi bir performans sergileyecektir.